Yürüyerek geçiyorlar çünkü çok kalabalık. Büyük ihtimalle biz de yürüyerek geçeceğiz. Yani tamamı şu an araçları durdurmuş ve yürüyerek gidiyorlar. Çünkü baya bir kalabalık olacak bugün. Baya baya. Başkent dedik yani, Nevroz'un başkenti burası Akre. Akre'ye giriş yapıyoruz şu an. Nevroz alanı şu ileride gördüğünüz tepede. Bak beyaz bir şey parlıyor orada. Ala Kurdistan. İlane. İlane. Burası sol taraftan gidemeyiz çünkü çok kalabalık. Biz kestirmeden geçeceğiz. İnsanlar yürümeyi tercih ediyor. Tabii biz tembel insanlar olduğumuz için biz araçla yukarı çıkacağız. Gördüğünüz şu ileride herkes yürüyerek yukarı çıkıyor. Şu an tepe noktasına doğru gidiyoruz. İnsanlar inmiş. Hazırlıklarını falan yapıyor. Hatta kamp alanlarını da biz en güzel yeri seçmiş bulunmaktayız. Gelirseniz Tişi diyorlar buraya. Tişi tarafı.
Alo.
Şu an akşam manzarasını görmek için, daha iyi çekebilmek için biz şu uç noktaya çıkacağız. Görüyorsunuz. En uç noktasına çıktık. Şu alan hala insanlar dolu, tepelere çıkıyor. Evet. Ama mükemmel. Alanı çekmeye devam ediyoruz. Şu an patlama yapıyorlar. Evet. Aşağıda davul zurna var. İnsanlar kamp alanı kurmuş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün 21 Mart Irak Kürdistan bölgesindeyiz. Duhok, Akre'ye bağlı. Akre Duhok'un ilçesi. Şu an burada binlerce yıldır Kürtler Nevruz kutluyor. Gördüğünüz gibi şu tepede akşam saat 6 ile 7 arasında Nevruz ateşi yakılacak. Burası Nevruz Kürtler için başkent. Kürtler için Nevroz Akre'de başkent sayılır. Tepe noktasındaki insanları görüyorsunuz.
Nevruz'un kutlanacağı yer orası. Evler Mardin'e benzer. Hepsi tarihi. Meşale yakacaklar. Meşaleler hazır. Saat 7-6 gibi bekliyorlar akşam olmasını. Kutlamalar başlıyor. Yavaş yavaş. Dozu artırdılar. Evet. Biraz sonra Nevroz ateşi yakılacak bu tepede. Saatler 6:25 bulurken saat 6:45'te büyük patlama, büyük kutlama olacak. Şu an onu bekliyoruz. Yavaş yavaş. Her yer ateşle dolu, meşaleyle dolu. Ankara ilçesinin tamamında kutlama var. Tamamında. Görüyorsunuz, her yerde havai fişek patlıyor. Yukarıdaki ışıklar havai fişek atarak büyük kutlama yapacaklar. Herkes şu an onu bekliyor. Evet, bitti kutlama.
Devam ediyor. Ben şöyle bir şölen göstereyim size. Çok güzel dağa ateş yerleştirmişler. Şu an biz de merkeze doğru inmeye çalışıyoruz. Tabi bayağı bir izdiham var. Gördüğünüz gibi. Kilit yani, her yer kilit. Birçok kişi bizle birlikte tekrardan araçlarını almak için yukarıya çıkıyor. Biz aracımızı yukarı bıraktığımız için tekrardan farklı bir zirveye gitmemiz lazım. Bazıları buraya çadır kurmuş, kamp yapacak. Bu akşam kalacak burada. Yollara bakar mısınız? Öndeki bakın hepsi sadece gidiş. 1,5 saattir zor zor merkeze gelebildik. 1,5 saat. Görüyorsunuz kalabalık. Artık gecenin son saatlerine göre yemek yemeye geldik. Bu Akre'nin organik pilavı. Bizzat kendi tarlalarından işlenmemiş. Organik. Bu da keçi eti. Önden bir çorba. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi Akre şehri Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir şehir olarak bulunuyor. Konumu, yeri mükemmel. Evet, havai fişek şölenini izlediğimiz kapsüller burada. Evet, burada izledik. Baya baya fırlatıldı. Bunun bir iki katı da bizden biraz uzakta duruyor. Nevruzumuz bu şekildeydi. Beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.